Arkadaşlar bugün size böyle e, yumuşacık squishy yapımını göstereceğim. Yapılışı çok daha kolay ki. Şimdi ihtiyacımız olan tek şey peçete ve ıslak mendil. Şimdi ilk önce ıslak mendilimizi alıyoruz. İki tane alacağız. Siz istediğiniz kadar alabilirsiniz. Sonra ıslak mendilleri açıyoruz. Açamıyoruz. Hmm. Hı, açtık. Sonra düz bir şekilde koyuyoruz. Şöyle koyuyoruz. Sonra ikinci ıslak mendili de açıyoruz. Burada arkadaki sesler için özür dilerim. Tamam, bunları yaptıktan sonra peçetemizden alıyoruz bir tane. Bundan iki tane almayacağız. Bir tane alacağız. Tamam. Böyle açacağız. Ondan sonra bir tane ıslak mendilin üzerine böyle koyacağız. Bu ıslak mendili kurutmak için olduğu için e, peçeteye koyduktan sonra üzerine birazcık bastırıyoruz. Şöyle göstereyim. Böyle. Peçetemizi alıyoruz. Diğerine koy, e, ters çevirip diğerine koyuyoruz da ben bunu açamamışım herhalde. Hı. Tamam. Bunu da aynı şekilde koyuyoruz. Yani her neyse. Tamam. Şimdi peçetemiz böyle oldu. Bir de bu ıslak mendiller var ya. Bunları üst üste koyuyoruz. Top haline getiriyoruz. Ve top haline getiriyoruz.
Böyle olacak, karışık olabilir. Sonra peçetemizi alıp üzerine koyuyoruz ve sarıyoruz. Bunu peçete yapışsın diye ıslak mendile basıyoruz. Sonra bunu iyice düzleş, düzleştiriyoruz. Şimdi böyle oluyor. Şimdi sıra A S M R'da.